Çok acı çekecek, çok zorbalık, biraz da hayatın zorluklarını da anlatarak güçlü olması gerektiğini, hani iyiyi öğrettiğimiz kadar aslında bu hayatın içerisinde bir savaş da var.
Zorbalık.
Bunu da göstermek zorundayız. Öbür türlü ne olur biliyor musun? O böyle süt gibi baktığımız çocukların başına gelmedik iş kalmaz. Çünkü bu bir şey, yani bilemiyorum, göstermek zorunda kalıyoruz belki.
Göstermiyor muyuz ama? Ya bir deprem oluyor, bir yangın oluyor. Çocuklar maalesef mesela okullarda yeni dersler eklenecekmiş psikoloji anlamında.
Ben şimdi sizin psikolojinizi düzeltecek haberlerle başlamak istiyorum artık.
Hadi düzelt. Tabii.
Magazini konuşalım. Dünyayı kurtarmayalım bu masada <laughs> bence.
Yani o mümkün olsa keşke.
Sevda Türküsev olmasa magazin olmuyor bu
Ah,
Ya.
aralar.
ah, ah.
Sevda yeni bir polemik başlat.
Bana da takmıştı o bir ara. Ay sizin
Sen de mi tartıştın?
Sende neyi var?
programda geçen yıl neler neler sürekli bana takmıştı Nursen'cim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mi? Niye?
Sen de Yeliz izninle sen de maşallah bazen yükseksin.
Nursen'cim telefonları bırakıyoruz.
Senin de söylemediğin laf yok çoğu zaman hepimize.
Ama ben dilimin ayarı yok.
Ya
Yok.
Hay zaman zaman var evet.
sen kime çok... Kıvanç Tatlıtuğ için mi güzel adam değil demiştin?
Evet, geçen sene. Hayır, ben Kıvanç'la aslında Burak Özçivit'i, bir de Kıvanç daha kötü yaşlandı demiştim. Hani görüntü olarak baktığımızda daha çabuk çöktü ama Burak hala devam ediyor gibi yorumlar
İnanmıyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ gerçekten böyle düşündüğüne inanamıyorum.
yapmıştım.
Neyse Gülşen hakkında neler
Ki
Bu kadar çok mu seviyorsunuz?
söyledin acaba?
Ne oluyor?
saygı duyuyorum. Ay çok yakışıklı, evet,
<laughs> Ne oluyor?
Yakışıklı adam.
çok beğeniyorum.
Bak ben yakışıklı değil demedim.
Çok da güzel yaş alıyor ki.
Ama çöküş süresi şimdi bazı insanlar,
Çöküş mü?
Çöküş.
mesela Burak hiç değişmedi baktığımda. 20 yıl önce de aynı gibiydi.
Kıvanç'ın nesi değişti Allah aşkına?
Hayatım şuralarında bir izler mizler mimikler bir şeyler oldu yani. Oldu canım.
Ay bence de.
Asla.
Allah Allah ben.
Yaşar bir Kıvanç Tatlıtuğ fotoğrafı alalım. Yeliz'i hatırlatalım.
Şimdi hangi fotoğraf almayalım, video alalım.
Stüdyoda oylama
Video alalım.
Fotoğrafla kandırmayın bizi.
yapıyoruz. Kardan Adam video muydu şeydi, Kardan Adam yapıyordu.
Videoydu.
Hayatım video yakından röportajlı yakın konuşma videosu verin.
Dizileri var hayatım zaten, yakın yakın izliyoruz.
Tamam zaten biliyoruz, izliyoruz hemşerim yani seviyoruz adamı.
Adanalıyız.
Adanalı.
Sıkıntı yok. Ama fotoğrafla video çok farklı şeyler.
Bu fotoğraf video istiyoruz biz. Yaşar'cığım hemen organize edersin.
Yani bazı insan mesela Kenan İmirzalıoğlu hiç değişmiyor sanki, çok ilginç.
Yaşar bulur. Ya Kıvanç çöküş dedin, inanamıyorum şu an bak.
15-20 yıl içinde.
Ki gerçekten
Gerçekten.
Bak video.
saygı duyuyorum
Video.
Şimdi hala eski videoları koyuyorsun
görüşlerine.
Hayır bu eski değil.
ama.
Bu eski aile dizisi, en
En son dizisi.
Ha
En son
son
öyle mi?
dizisi. Bir
dizisi.
Pardon.
sene önce.
Bir sene önce, tamam.
Değişmiş mi?
Hayır, bunun günlük bu davet röportajlarındaki şeylerinde ki şuradaki
Ama
Var, gazete magazinde var.
alnındaki 5-6 ışık da olabilir.
ışık ışık o ışık.
Ama ve lakin yani şimdi ben bunu kimle bir de kıyasladım? Bir tane çocuk var yurt dışında oyunculuk yapıyordu. Onu çok beğeniyorum.
Can Yaman mı?
Ha, Can Yaman biraz böyle kasıntılı bir tip.
Kim?
Çok havalarda ama mesela Burak Özçivit.
Ay ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben mesela bunu çok samimi söylüyorum. Yemin ediyorum dalga geçmek için söylemiyorum. Ben yakını göremiyorum. Sende de gözlükte bir sıkıntın var mı?
Yo ben öyle bir görüyorum ki.
Bak video.
<laughs> Çok fazla görüyorum
Vallahi bak al röportaj.
Yeliz.
detaylara kadar.
Bak röportaj yakın çekim.
Son dansımız senin mikrofonun takılması için de.
Yani ben...
Evet ama duymuyorum yukarıyı.
Hayır, bu bana mı denk geldi böyle mi?
Olsun.
Değil de sanki böyle.
Biz böyleyiz.
Ben sizi izliyordum böyle değildi.
<laughs> Hayır, bizim sıkıntımız ne biliyor musun? Biz aslında yayın dışı böyleyiz.
Yayında haberlere geçince bir anda ciddileşiyoruz. Yayın direkt böyle girdik.
Peki ilk böyle giriş mi oldu?
Ama senin için oldu bu.
İlk böyle nefes nefese kaldım, sus.
Aa, çok ilginç.
Hoş geldin Yeliz, nasılsın?
Hoş geldin Yeliz.
Günaydın sevgili izleyicilerimiz. Eski günleri
Günaydın.
Bir dakika.
hatırlatalım dedik sizlere.
Gerçekten bunda hepimiz hemfikiriz değil mi? Bak Gangnam Style girdik.
Evet.
Oradaki seyircilerin coşkusunu arkada verebilirsek verelim. Hiç kimsenin elinde cep telefonu yok. Bir kere bu adamın en meşhur olduğu vakit.
Ay sen yoruldun, nefes nefese
Evet.
Ay.
kaldın. Dur ben konuşayım. <laughs> Dur sen bir söyle.
Konuş söyle. Söyle.
Bence burayı
Alışık
Bir şey söyleyeceğim.
çekmeliydiniz.
değilim bu kadar.
Ekip kudurdu bizden
O kadar
Herkes eğlendi.
çok.
düzenli bir hayatımız var ki iki şarkıda dans edince kendinden <laughs> geçtin Ece.
8'de yattım akşam ya, birazcık dans edeyim dedim,
Evet.
Yok artık 8'de de yatmamışsındır.
gittim. Yemin ediyorum 8'de yattım.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Uyuyunca biz 9.30 o. Böyle hayatımız.
8'de yatmak nasıl bir şey ya?
Şimdi bakın arkaya bakın. Sevgili seyircilerimiz, size de soruyorum. Bu kaç yılı tahmini?
Bu adam yaşıyor mu mesela?
Yaşıyor yaşıyor.
Şu an nerede?
Yaşıyor yaşıyor. 13 yıl evvel Feraye Hanım.
13 yıl önce bu, 2012.
Bak 13 yıl önceki görüntüye bakın.
Evet.
Herkes eğleniyor.
Tabii.
Kimsenin de bir cep telefonu yok. Muhtemelen Acun içeri almamıştır, Acun Ilıcalı. Çünkü o bu işi en iyi bilenlerden.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ki ben şu an tabii
Çok özür dilerim. Lafını bölmek istemem ama Gangnam Style'ın Gangnam Style olduğu zaman yeteneksizsinize Türkiye'ye getirmeyi başaran isim. Ve her zaman her şeyde bir numara, zaten onu tartışmıyoruz. O zaman da çok büyük olay olmuştu. Yeteneksizsinize geldi, Türkiye'ye geldi.
YouTube'da
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu anda getirebiliriz.
5,5 milyar.
Bir tane şey var ya, neydi ya? Çok viral olmuş bir şarkı var.
Kim?
Ama herhalde o Tayca mı? Değişik bir şey var.
Hiç bilmiyorum ama bunu
Aycım.
Melodisi. Tayca bir şarkı şu an bütün her yerde patlıyor.
herkes biliyordu. YouTube'da 5,5 milyar tıklanmış bir ismi, bir dünya starını Yeteneksizsiniz'e getiriyor.
Onu getirelim.
Evet.
Ve onun dışında Acun Bey'in yaptığının aslında daha da özeli, herkes eğleniyor. Şimdi konserlere gidin, herkeste bir cep telefonu. Bu bir hastalık oldu. Biz artık bu hastalıktan kurtulmalıyız.
Ama en önemlisi zaten eğlenecek bir program kalmadı ekranlarda.
Mesela
Sadece savaşıyoruz.
program da yok. Herkes savaşıyor.
Birbirimizi yiyoruz ya da sahte gelinlerle. Yani program yok.
Ama hayır, yani doğru diyorsun ama bu tür konserlerde de bence yeni bir kural getirilmeli. Cep telefonları herkesten alınmalı.
Yasak o.
Anı
Yurt
Gitmez kimse
yaşayamıyoruz ya.
dışında öyle.
konsere gitmez. O kadar ki bağımlıyız hepimiz.
Evet. Vallahi doğru galiba.
Eğri oturup doğru konuşalım. 3 kez gideceğini bir kez gider. Vallahi gitmez.
Ama yurt dışında birçok gösteride zaten kapıda cep telefonu. Mesela ben Phuket'e gittiğimde yine böyle dünya ünlü bir gösteri. Zaten kilitliyorsun kutulara, cep telefonuna el koyuyorlar. Anahtarını alıyorsun, çıkışta alabiliyorsun. Yasak mesela.
Yani anı yaşatmayı aslında öğretmeliyiz herkese.
Evet.
Eski günler, eski günler diyoruz. Ya Beyaz Şov geri gelsin diye mesela birbirimizi, anladın mı, deliriyoruz, inşallah gelsin.
Aynen, heyecanlanıyoruz.
Ama Okan da gelse mesela bence.
Ama biz neyi özledik galiba biliyor musun?
<laughs>
Beyaz Şov'u ayrı özledik ama Beyaz Şov'un Günlerini, cuma gününü ayrı özledik.
Evet. Aynen.
O seneleri özledik bence.
Bence o yaşlarımızı da özlemiş <laughs> olabiliriz.
Evet.
O yaşlarımızı özlemiş olabiliriz.
Bir de işin o.
Aynen, birlikte büyüdük zaten.
İşin evet o bölümü de var. Evet.
Ama ekran kirliliğini önce bence bir temizlemek lazım. Bir kere şu an hani bu da bir magazin ve yorum programı. Hani böyle bir enerji yaptık ama baktığın zaman zaten %90'ında öyle bir şey yok. Hele öğleden sonraları çok fena. Bir tek bir yemek programı var sevdiğim. Onun dışında zaten gelinler sahte, damatlar sahte,
Her şey kas mı diyorsun?
Halk inanıyor ama.
kayınvalideler sahte, bildiğin dizi.
Kas.
Yani dizinin daha işte böyle doğal versiyonu gibi. Ama maalesef bunu da izliyorlar. Yapacak bir şey yok. Reyting de ona göre gelince o programlar devam ediyor. Yani eğlence programı yok herhalde. Bir tek TV8'de işte yarışmalar dışında baktığımda yok.
Eğlence evet. Yarışma. Baksana yani şimdiki 13 yıl evvelki görüntüyü koyunca bile coştuk yani. Gerçekten enerjimiz olmasa bile biliyorum ki evde bile herkes eğlendi bu şarkıyı izlerken, dinlerken.
Size ne söyleyeyim? İşin özeti çok güzel.
Acaba nasıl göründük? <laughs> Çok merak ediyorum.
Hiç onda
<laughs> Onu geç.
hepimizin eğlenmeye, kafamızı dağıtmaya ihtiyacı var. Ne açtınız? Hadi dinleyelim bir şey daha.
Mazide kaldı hep. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep.
Bence günümüzün gerekliliğine bir uyum sağlayalım, hayatımıza dönelim, gerçeklere de.
Kendimize gelelim diyorsun artık, kendinize gelin.
Bir şöyle bir su çarpın kendinize. Dünya böyle. Buna alışmamız lazım, mecburuz.
Bu yeni dünya düzeni çünkü artık teknolojinin ön planda olduğu, samimiyetin neredeyse yok olduğu, ailenin de neredeyse kopmak üzere olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Buna bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü bütün dünya böyle. Nereye doğru gidiyor orası belli değil. <laughs>
Bize düşen
Peki.
Göreceğiz.
aslında en çok annelere iş düşüyor. Biz nasıl evlat yetiştirirsek öyle nesiller geliyor ya. Ben çok kıymet veriyorum bir birey yetiştirmeye.
Çok önemli.
Hani doğurup doğurup sokağa atmak gördüğümüz şeyler maalesef. Ama biz bir birey yetiştiriyoruz. Kadına nasıl davranması gerektiğini öğreteceğimiz, nasıl saygılı olması gerektiğini öğreteceğimiz bir birey yetiştiriyoruz. Ama bu şu tabletlerle bile mümkün değil.
Evet. Ama bu çok güzel bir şey. Saygı, sevgi ama bu çocuğu o kadar güzel yetiştirdiğimizde de şunu da düşünmek gerekiyor. Önüne gelen de ezecek. Çok acı çekecek, çok zorbalık, biraz da hayatın zorluklarını da anlatarak güçlü olması gerektiğini, hani iyiyi öğrettiğimiz kadar aslında bu hayatın içerisinde bir savaş da var.
Zorbalık.
Bunu da göstermek zorundayız. Öbür türlü ne olur biliyor musun? O böyle süt gibi baktığımız çocukların başına gelmedik iş kalmaz. Çünkü bu bir şey, yani bilemiyorum, göstermek zorunda kalıyoruz belki.
Göstermiyor muyuz ama? Ya bir deprem oluyor, bir yangın oluyor. Çocuklar maalesef mesela okullarda yeni dersler eklenecekmiş psikoloji anlamında.
Ben şimdi sizin Psikolojinizi düzeltecek haberlerle başlamak istiyorum artık.
Hadi düzelt. Tabii.
Magazini konuşalım. Dünyayı kurtarmayalım bu masada <laughs> bence.
Yani o mümkün olsa keşke.
Sevda Türküsev olmasa magazin olmuyor bu
Ah
Ya.
aralar.
ah ah.
Sevda yeni bir polemik başlat.
Bana da takmıştı o bir ara. Ay sizin
Senle de mi tartıştı?
Sende neyi var?
programda geçen yıl neler neler sürekli bana takmıştı Nursen'cim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mi? Niye?
Sen de Yeliz izninle sen de maşallah bazen yükseksin.
Nursen'cim telefonları bırakıyoruz.
Senin de söylemediğin laf yok çoğu zaman hepimize.
Ama ben dilimin ayarı yok.
Ya
Yok.
Ha, zaman zaman var evet.
sen kime çok... Kıvanç Tatlıtuğ için mi güzel adam değil demiştin?
Evet, geçen sene. Hayır, ben Kıvanç'la aslında Burak Özçivit'i, bir de Kıvanç daha kötü yaşlandı demiştim. Hani görüntü olarak baktığımızda daha çabuk çöktü ama Burak hala devam ediyor gibi yorumlar
İnanmıyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ gerçekten böyle düşündüğüne inanamıyorum.
yapmıştım.
Neyse Gülşen hakkında neler
Ki
Bu kadar çok mu seviyorsunuz?
söyledin acaba?
Ne oluyor?
saygı duyuyorum. Ay çok çok
<laughs> Ne oluyor?
Yakışıklı adam.
yakışıklı ya, çok beğeniyorum.
Bak ben yakışıklı değil demedim.
Çok da güzel yaş alıyor ki.
Ama çöküş süresi şimdi bazı insanlar...
Çöküş mü?
Çöküş.
Mesela Burak hiç değişmedi baktığımda. 20 yıl önce de aynı gibiydi.
Kıvanç'ın nesi değişti Allah aşkına?
Hayatım şuralarında bir izler mizler mimikler bir şeyler oldu yani. Oldu canım.
Ay bence de.
Asla.
Allah Allah ben...
Yaşar bir Kıvanç Tatlıtuğ fotoğrafı alalım. Yeliz'i hatırlatalım.
Şimdi hangi fotoğraf almayalım, video alalım.
Stüdyoda oylama
Video alalım.
Fotoğrafla kandırmayın bizi.
yapıyoruz. Kardan Adam video muydu şeydi? Kardan Adam yapıyordu.
Videoydu.
Hayatım video yakından röportajlı yakın konuşma videosu verin.
Dizileri var hayatım zaten yakın yakın izliyoruz.
Tamam zaten biliyoruz, izliyoruz hemşerim yani seviyoruz adamı.
Adanalıyız.
Adanalı.
Sıkıntı yok. Ama fotoğrafla video çok farklı şeyler.
Bu fotoğraf video istiyoruz biz. Yaşar'cığım hemen organize edersin.
Yani bazı insan mesela Kenan İmirzalıoğlu hiç değişmiyor sanki, çok ilginç.
Yaşar bulur. Ya Kıvanç çöküş dedin, inanamıyorum şu an bak.
15-20 yıl içinde.
Ki gerçekten
Gerçekten.
Bak video.
saygı duyuyorum
Video.
Şimdi hala eski videoları koyuyorsun
görüşlerine.
Hayır bu eski değil.
daha.
Bu eski aile dizisi, en
En son dizisi.
Ha
En son
son
öyle mi?
dizisi. Bir
dizisi.
Pardon.
sene önce.
Bir sene önce tamam.
Değişmiş mi?
Hayır bunun günlük bu davet röportajlarındaki şeylerinde ki şuradaki
Var gazete
Ama ışık
alnındaki
magazinde var.
ışık o ışık.
5-6 ışık da olabilir. Ama ve lakin yani şimdi ben bunu kimle bir de kıyasladım? Bir tane çocuk var yurt dışında oyunculuk yapıyordu. Onu çok beğeniyorum.
Can Yaman mı?
Ha, Can Yaman biraz böyle kasıntılı bir tip.
Kim?
Çok havalarda ama mesela Burak Özçivit.
Ay ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben mesela bunu çok samimi söylüyorum. Yemin ediyorum dalga geçmek için söylemiyorum. Ben yakını göremiyorum. Sende de gözlükte bir sıkıntın var mı?
Yo ben öyle bir görüyorum ki.
Bak video.
<laughs> Çok fazla görüyorum
Vallahi bak al röportaj.
Yeliz.
detaylara kadar.
Bak röportaj, yakın çekim, eşi yanında.
Tamam şimdi arkadaşlar bakın ben adama çirkin diyemem, çarpılırım. <laughs> Saçma, öyle bir şey yok.
Allah korusun.
Adamın diyorum seneler içerisindeki hani onun kendi jenerasyonuyla kıyasladığım zaman sanki bir tık daha bir yıpranmışlık var. Ki al biraz öncekiyle bir değil lütfen.
Şimdi Yeşim bir gel.
Katıl bana, gebertirim seni.
Bir gel. LED'e vurmadan. Çünkü ben LED'e vurduğum için herkes çok sinir krizi geçiriyor burada.
Ah, şaka yapıyorum.
Ya haklılar.
Tamam bakın arkadaşlar şuradaki mimiklerin sarışın ya, şimdi sarışınlar ben de dahil.
Şimdi neresi çöküş?
Evet.
Çok daha çabuk güneşten etkileniyoruz. Daha çabuk kırışıyoruz.
Şimdi bir şu bakış, yorgun bir ifade var.
Hayatım nesi yorgun? Bak şurada adam botoks yaptırmıyor.
Ama yorgun izleri var, yorgun. Burak'ta niye yok? Tam Burak da yaptırmıyor. Niye onda yok? Aynı jenerasyon, aynı yaş grubu.
Burak Özçivit'in yaptırmadığını nereden biliyorsun?
Yaptırmıyor ya. Yok, yaptırsa zaten uzaylıya dönüyor.
Burak.
Belli oluyor direkt.
Bak sana bak.
Nereden yaptırıyor? Yaptırırken mi gördüm? <laughs> Yaptırıyor diyorsun.
Biliyorum diyor Nursen. Bak bunlar doğal, erkekte olması gereken zaten kırışıklıklar.
Bana göre zaten olmalı canım. Bir Cüneyt Arkınlar, Kadir İnanırlar, o dönemde böyle şeyler mi vardı?
Sen bu adam ya yaşlandı mı diyorsun?
Ama ben kendi jenerasyonundaki diğer aynı yaş grubuna göre sanki bir tık yorgun görünüyor anlamında söyledim. Diyorum ya, çarpılırım. Ah vurdum dedi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani adama bir şey dersem çarpılırım.
Artık o kadarından yapacak bir şey yok.
Yani gerçekten, çünkü bence yaş aldıkça da yüzü oturan
Yanlış anlaşılmasın lütfen. Bu kalacak.
Sizi hiç
yakışıklılığıyla.
Ya şimdi
oturtturmadan acaba ben Gülşen'in fotoğrafını da bir rica edeyim arkadaşlardan.
Hadi ver.
Dünün en çok konuşulan
zaten siz
Evet.
fotoğrafıydı.
yorum yaptım, yorum haber oldu.
Heh.